İnsanların yüzde yetmiş beşinde basış veya basışla alakalı problemler mevcuttur. Bu yüzden kişiye özel yapılmış bir ortopedik tabanlık size destek, konfor ve performans artışı sağlayacaktır. Peki Footbalance'ın yenilikçi özellikleri nelerdir ve neden siz de kişiye özel bir tabanlık kullanmalısınız? bir. Tabanlıklar dinamiktir. Her adımınızda ayağı dinamik olarak geri besler. Tabanlıklar ayağın altı dokuz derecelik doğal pronasyonuna katılım sağlar. Bu sayede kişiye oldukça konforlu ve sağlıklı bir destek sağlar. iki. Kullanım ihtiyaçlarına göre farklı sertlik ve yastıklama derecelerinde tabanlıklar mevcuttur. Medikal, günlük kullanım ve sporculara yönelik üç ana kategoride tabanlıklar vardır. Çünkü yüzde yüz kişiye özel yapılmış bir ortopedik tabanlık, cinsiyet, yaş, kilo ve aktiviteye göre farklılık göstermelidir. üç. FootBalance tabanlıkları ayakkabı numaranızı büyütmez. İnce ve hafif yapısı sayesinde bir ayakkabıdan diğerine çok rahat taşıyabilirsiniz. Bir diğer özelliği tabanlıkların üst yüzeyinde D iki yüz gümüş iyonize kaplama mevcuttur. Bu sayede tabanlıklar antibakteriyel özellikte olup küf, koku ve alerjen karşıtı bir yapıdadır. Siz de en yakın FootBalance merkezinizde on dakika içerisinde ayak ve taban analizini yaptırıp kişiye özel ortopedik tabanlıklarınızı alabilirsiniz. Sağlığınız için bir adım atın. Size en yakın FootBalance merkezinde on dakika içerisinde ayak ve taban analizinizi yaptırıp kişiye özel tabanlığınızı alabilirsiniz. Sağlığınız için bir adım atın.